Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iş yerine geldik. Ee, bugün sizlere ne iş yapıyorum onu göstereceğim. Saatlik ne kadar kazanıyorum. Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Lafı çok uzatmayayım. Hadi içeri geçelim. Size göstereyim ne yapıyorum, neler yapıyorum. Şimdilik burada sütümüz ve suyumuz var. Burada unumuz var. İşte tavukları bunları buluyoruz. Sonra buradaki makinelere atıyoruz. Burada tavuk göğsü ve tenders dediğimiz var. Burada da normal tavuğumuz var. Bunları daha sonra buraya koyuyorum. Daha sonra da orta bölüme veriyoruz. Oradan da siparişe gidiyor. Evet, şimdi tavuklar çıktı. Bunları buraya diziyoruz. Dizdikten sonra orta bölüme veriyoruz. Orta bölümde fırın var. Fırının içinde kalıyor. Daha sonra da siparişe gidiyor. Ne yapacağız? Seni dinliyorum. Evet, şimdi size göstereceğim cookerlar nasıl çalışıyor. Burada işte tavukların tavuklara göre ve tavukların sayılarına göre programlar var. O programlara göre tuşa basıyoruz, çalıştırıyoruz, bu kadar. Buradaki tavuklara ve tavuklara göre ve tavukların eee, sayısına göre programa basıp çalıştırıyoruz.
<laughs> Evet abi. Sosis.
Evet, şimdi mayonezleri dolduracağız. Mayonezleri göstereceğim size. Bunları dolduracağız. Ondan sonra pek bir işimiz kalmıyor. Ondan sonra yatış. Bir yemek molası veririz. Konuşuruz güzelce, ne anlatırım ben size her şeyi. Ondan sonra eve. Evet, şimdi burada normal sade mayonez var. Bir de sarımsaklı mayonez var. Onları kutulara dolduracağız işte bu şekilde. Burada takomuz var. Taco yapıyoruz. Taco pişiriyoruz. Şimdilik böyle. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Moladayım. Ee, size biraz iş hakkında bahsedeyim. Sabah işte part time çalışıyorum ben. Sabah gelirsem işte bu gördüğünüz işleri yapıyorum. Sabahtan e, sütünü ayarlıyorum, suyu koyuyorum, tavukları pişiriyorum. E, mayonezleri dolduruyorum. İşte köri var. Köri konteyner konteynerin içine boşaltıyorum. Ondan sonra pek bir iş yapmıyorum. Bugün biraz parti var. Yoğun geçiyor. Biraz yorgunum. Bir de akşamdan kalmayayım biraz. Sabah shift'i bu şekilde geçiyor. Akşam shift'i de sadece gelip tavuk pişiriyoruz. Daha sonra temizliğe kalıyoruz. Temizlik yapıyoruz. İşte o gördüğünüz makinelerin içini temizliyoruz. Yağları tek tek boşaltıyoruz tekrardan. Yağları temizliyoruz. Sabah sabah geldiğimde yeni yağ koy- koymuş oluyorum. Eğer eksikse yağ ekliyorum akşamdan. Bu şekilde onları gördüğünüz unları falan temizliyoruz. Yani gördüğünüz her şeyi temizliyoruz. Tam bir detaylı bir temizlik oluyor akşam. Kapanış on bir buçuk, on ikide falan da benim işim bitiyor. Ondan sonra eve gidiyorum. Bu kadar. Saatlik ücretim de on euro. Ee, <clears throat> genelde Saatlik ücretim on euro ve e, İrlandalılarla birlikte çalışıyorum. Patronlarım İrlandalı, bir Romanyalı. Bu şekilde gayet iyi insanlar. Hmm. İş yerindekiler de çok anlayışlı, iyi insanlar. Güzel, eğlenceli geçiyor yani. Gırgır şamata. Kimse kimseye emir kipiyle konuşmuyor. Kimse kimseye şu işi yap, yapacaksın ve bu işi yap falan demiyor. Kimse kimseye bu işi yapacaksın, bunu yapmazsan şöyle olur falan gibi, hani böyle bu tarz emir kipli cümleler yok yani. Daha hiç duymadım bana karşı. Böyle şimdilik. Evet arkadaşlar, ben bir fast food restoranında çalışıyorum. Ee, işte bilindik bir markanın tavuklarının aynısından pişiriyoruz. Ee, orta bölümde hamburger falan pişiyor işte. Bu şekilde bir iş. E, haftalık yirmi saat çalışma hakkımız var bildiğiniz gibi. yirmi saatin üstüne çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz ama çıkmamaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Çünkü e, bize de problem yaratabiliyorlar bazen. E, onun haricinde okuldaki devamsızlığa çok dikkat ediyoruz. Onda da aynı şekilde bize de daha sonra problem çıkartabiliyorlar. Yani yirmi saatin üstünde çalışabilir misiniz? Çalışabilirsiniz. Tabii bu patrona göre de değişir. E, yirmi saatin üstüne elden aldığınız sürece hiçbir sıkıntı yok. E, <clears throat> yani siz de yirmi saatin üstünde pek fazla çalışmamaya çalışın. Kurallara, kurallara uyalım. Kurallara uymaya çalışıyoruz. Dediğim gibi daha sonra bize de yoksa sıkıntı yapıyorlar. Şimdilik böyle anlat, anlatmak istediklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın.